Merhabalar, Peugeot Öztek Çekmeköy Şube'den satış danışmanı Merve ben. SUV sınıfının en çok satan aracımız olan 2008'den bahsetmek istiyorum. 1.2 benzin 130 beygir 8 ileri şanzımanda geliyor aracımız. Aracımızı incelediğimiz zaman LED gündüz farları, LED arka stoplar, ön arka park sensörleri, ön ve arka geri görüş kameraları, 18 alaşımlı jant, anahtarsız giriş çalıştırma, açılır cam tavan aracımızda mevcut. 3 boyutlu gösterge paneli, 13 ekran, yarı kumaş döşeme, kablosuz şarj aracımızda var. Detaylı bilgiler için Öztek Çekmeköy şubelerine bekliyoruz sizleri.